Evet arkadaşlar, yeni nihai sandığımız oyunumuza geldi. Hemen hızlı bir şekilde girelim abi. Direkt animasyonu bir izleyelim. Saat bu arada 3. Gecenin 3'ü. Lan animasyonu göster. Çabuk olalım hadi. Oy. Sen ne diyorsun? O ne lan? Oy. Ananı arvadını.
Enes'a TV gelmiş.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Geç geç geç. Fragmana geç abi. Dur, ödüllere bak. Ödüllere bak.
Oy oy oy.
Oo, 50 binlik popülerlik var. Üf, 10 numara.
Emojiye bak, ananı arvadını.
Şuradan eski eski. Aa, istediğim geldi. Tamam, hayırlı olsun abicim, bu seti de aldık.
Geri dönene bakmayacaksın. Şaka yapıyorsun ya.
Onu baktım.
PSG'de bana bunu alıyorsun kanka, yapacak bir şey yok.
M24 var.
Kanka bana bunu alacaksın.
Geçeceksin kardeş.
Al işte. İnsanlık bitmiş abi ya.
Bunun emojisi var zaten bende.
Bu emojisi bende yok da bu set çok güzel ya.
Aynen, bunun emojisi yok, bunda yok.
Of.
Evet, günün ilkiyle başlıyorum. Enes'a TV bas.
Kanka basasım yok ya.
Bu ne lan? Seti verdi.
<laughs>
Seti verdi.
Dur. Hadi bismillah gençler, günün ilki de başlayalım.
<laughs> 60 UC'ye.
PSG'de bastı, biz de basalım abi. Hadi bakalım bismillah. Bir açılışını bir görelim kardeşim.
Ve yayını izleyemiyorum ya. 60 UC'ye bir daha 0 UC'ye ne verecek? Bir daha parça verdi.
Hadi be.
Güzel.
Yapma. Puh.
Şu nihaiden çıkıp da gireyim ya.
0 UC. Hadi abi.
Bu neymiş?
Tamam, parçaladık. Bunlar bize lazım olacak zaten gençler.
0 UC'ye seti vermez mi?
Sıkıntı yok. 0 UC.
Enes'ciğim kusura bakma diyor. Hayır. Şimdi 50'lik bastım.
Tamam. Geçmez. Demedi. <laughs>
Oy, 50 binlik geldi. Abi popülerliğin gözünü yiyeyim ben ya. 50 binlik popülerlik geldi bana bir tane cepte. <laughs>
Dur lan şu para. Bu arada şeye bak oğlum, biz dur lan silahlara bak bir ya.
50 binlik hazır abicim şimdi. Bir daha basıyorum. Ya boş ver silahı falan abi.
Oo, atlama şey güzel.
Şimdi alacağız. Oo, bir sürü araba geldi. Çok güzel. 50 bin garanti aldım diyor.
Planör süper bu arada.
Bir daha basıyorum. 1, 2, 3. Şimdi şuradan bana bir parça lazım. Ve parça, ilk parçamı aldım ben arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Gece silaha bakacağım direkt abi ya.
Enes'a TV ilk parçayı aldım.
Oha silah ha burada. Oy, silahın tema biçimi.
Sadece 540.
Özel ölüm efekti. Gelişmiş suret.
Abi ben silaha ilgilenmiyorum. Silahım var benim zaten.
Evet güzel duruyor ya. Ölüm duyurusu. Vurma efekti. Son görünüş.
Şimdi bir daha. Bir daha geliyor. Bir daha parça geliyor.
Yani.
Evet, bir daha geldi.
Arkadaşlar direkt basıyorum abi.
Seti istiyorum ben buradan.
Hiç beklemeyeceğim. İnşallah şans bana da güler. Çünkü buradan PESG'de şu an yayında gençler.
Ben buradan seti istiyorum.
Kıyamet gibi çıkartıyor şerefsiz. <laughs> Bas abi.
Seti.
Kanka bana set çıkmazsa sana döşerim.
Seti.
Hadi bismillah.
Bana çıkarsa ne olacak kardeş?
Oha, 50 binlik popülerlik geldi. Onun arvadını direkt.
Bana da verdi ilk onlu da.
Bana da verdi lan.
İlk onlu da onu bana da verdi.
Gençler. Hadi lan abi ver lan.
Oo.
Abi hızlı verirse efsane olur ha. Abi bize parça versin bol bol ya. Oy, planör verdi.
Vermedi.
Onun arvadını. Planörü verdi kardeşim.
Oğlum benim şansım sana mı geçti lan?
Of, of, of.
Benim şansım sana mı geçti?
Sadece 540.
Hayır.
Pardon yakıyoruz ya.
Bir araba atar mısın? Atacağım atacağım.
<laughs> Gençler sen ne diyorsun?
Abi şey versin bana ya. Yine parça verdi. Parça 4 oldu.
Oy. Arkadaşlar bana parça lazım ha, parça. Planör tam.
Bana hiçbir şey vermedi ya.
Bu arada bir daha planör çıkarsa gençler biliyorsunuz parçaya dönüşecek.
Şu şeyi.
Güzel. Mesela abi ya UC fazla değil ama gençler yapacak bir şey yok ya. Vallahi bana parça vermiyor kanka. Bol bol popülerlik atıyor.
Oo, bir 50 bin daha geldi. Hayırlı olsun arkadaşlar. Takipleri alalım.
Gelsin gelsin kanka. Devam.
Takip takip takip. Bir 50 bin daha. Şimdi bakalım.
Hadi bismillah.
1 iptal, 2 iptal, 3 var.
Bir de çıkmayacak fazla ya.
Geldi bir daha.
Bak görüyor musun ben daha kanka bana parça çıkmadı daha pes gece.
50 bin gelmedi. Abi boya iyidir boya ama ben o M700 ben 5.
Daha parça çıkmadı bana.
parçayı aldım neredeyse. Aynen 5. parça oldu bende. 1 2.
Oy Beryl M762. Sen ne diyorsun? Beryl M762.
Hayır. Hayır hayır hayır.
Sen ne diyorsun kardeşim?
Yine parça geldi. <laughs>
Sen ne diyorsun?
Abi benim şansımın sana geçmesi kadar anormal bir durum yok şu anda ya.
Sen ne diyorsun? <laughs> Dur lan dur yazamadım.
Neden benim şansım sana geçiyor? Dürbün veriyor bana abi.
Abi yapıyoruz bu sporu ya. PESGC'ye döşeyin kardeşim.
1 2 3.
Beryl M762'ye. Hadi bakayım.
Hepsi eski takipçinim bu.
Allah bereket versin be. Oğlum mükemmel ha.
Abi bana boyuna parça veriyor. Ben parça istemiyorum ya. Ben parça istemiyorum.
Ha ben parça istiyorum lan. 5K hoca kadar parçalamadık la. Akşam bir tane parça verdi.
Abi bana 6-7 tane parça oldu.
2 tane verdi parça.
Ben parça değil abi. Bana nihai ver.
Bir parça verdi.
Bir 50 binlik daha. Bir 50 binlik daha. Kanka bizi batıracak bu arada, haberin olsun.
Oğlum ne oluyor lan burada? Abi ben bir şey diyeyim mi? Bu sandık çok şanslı.
Sen UC'ye yüklemeye hazır ol.
Yapıştır abi yapıştır.
7. Hadi ya.
Abi 4 kal hadi lan. Abi 8 defa daha açıyoruz gençler.
Seti ver abi.
Ya bir de ya çok zor ama
Lan ver şunu ya. Materyal veriyor abicim ya. Materyalini ne yapacağım ben senin ya?
uzatılmış verdi güzel abi. Abi bize parça baba parça parça. Lütfen canın yerim parça ver bize.
Son. Yok.
Hadi bismillah.
eneSA TV. Oradan bana takviye.
Aa molotof verdi güzel abi güzel.
Bana takviye eneSA TV.
Molotof verdi güzel. Tamam dur takviye yapacağım mesela dur bekle. Bekle abi bir dakika bekle. Şu ben UC'yi bir bitirin de.
Sana gönderiyorum ben. Sen hemen bana takviye çık.
Tamam tamam okey. Hadi abi. Of bir 50 binlik popüler de parça. Süper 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 süper. Mehmet dayı benim hesabım.
3 tekli Bunları birli birli açayım ya.
Gençler 50 binlik popülerlikler. Gençler bu arada takipten alırım hızlı bir şekilde. En iyi izleyicilerden 10 kişi arkadaşlar biraz popülerlik olacağım.
Bunu beşli açacağım abi ya.
Tabi o 50 binlik olmayabilir. Onu da söyleyeyim gençler. 3 parça oldu. Gençler 6 çok zor ama bilmiyorum ya. İnşallah şansım yüzümüze güler ya. Hadi bismillah. Oğlum M762 mükemmel oldu ya.
Şuradan
Nazlı'nım senin şansına.
M762'yi çıkaramadım ya. Ya abi benim şansım burada yok ya.
Bir tek bir on. Nazlı'nın şansına arkadaşlar.
Kanka harika iade fırsatı da gelmiş bu arada. Gördün mü onu?
Görmedim kanka, ona bakacağım kanka şimdi.
Ben hepsini harcamışım bile.
Hadi bismillah.
Materyal falan veriyor.
Yapma be abi parça ya. Lan kurban olayım ya.
Arkadaşlar takip, takip, takip.
31 tane oldu. Gençler son 4 onlu vuracağız. Bir tane daha büyük de parça alırız diye düşünüyorum. İnşallah abi bir seti verse var ya şu an bitti olay. Seti verse olay bitti kardeşim. Seti versen olay bitti. Benim burada işim bitiyor. Net.
Ben seti alıyorum da seti istemiyorum ben şu an. Bana M700 lazım, şey lazım.
Of, bir parça daha verdi. Süper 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 kardeşim, süper adamsın sen. Adamsın. Lan oğlum 4 parça 2 parça vereyim lan.
Kaç parçan oldu senin bu arada?
Ve bir parça verse 15'e şundan çıksa efsane olur ha. Hadi lan yaparsın lan sen bu sporu. Oğlum set alırsan var ya efsane olur lan. Ufak bir destek gider ama. Hadi bismillah. Nice hocam lan, şundan fazla gelmesi çok güzel.
Hi baby.
Bu arada bir tane de parçacık oldum burada. Bir tane modifikasyon parçası alacağız. Onda sıkıntı yok. Hadi bismillah. Hadi abi hadi ver ver ver. Bir parça daha.
Arkadaşlar bak takip etmiyorsunuz. Takip etmeyenlere de atmayacağım.
46.
Bak popülerlik atacağım biraz sonra herkese.
Son 4 parça gençler. Hadi bismillah. Allah'ım ne olur. Abi seti versin var ya şu an. Yakarım burayı. Set versin burayı yakarım abi. Hadi bismillah. Ve bir parça daha oradan geldi gençler.
Set versin.
Bir parça daha aldık, sıkıntı yok. Ve bir tane bundan aldık. Güzel abi güzel. 60 üzeri. <laughs> Daha hadi yapma lan. Son şeyde kalırsa çıldırırım ya.
Enes'a bir 8100 ne kadardı?
2550 kanka. Yapma ya lan, çıldıracağım ya, bu sınırda kalma çıldırtıyor beni ya.
Ne yapıyor lan? 2500, 5000.
Ay gençler. Abi çok güzel oldu ya. Mükemmel oldu, mükemmel. 5 parça gençler. M762 aldık. Planörü aldık. Bu arada çanta yok ya. Çantaya gerek yok abi. Buna da gerek yok. Abi set alacağız ya net. Bir parça eksik gençler. Evet gençler. Porsuk Game'den kardeşim bir 1800 UC daha çektik.
Abi ID paylaş.
Hemen hızlı bir şekilde. Şurada abi direkt basacağım. Altınlı parçaları zaten gençler hızlı bir şekilde alacağız diye düşünüyorum. İnşallah alırız. Alamazsak zaten sıçtık. Net söyleyeyim gençler, sıçtık.
Hemen geliyor aynen.
Bas abi.
Evet görüyorsunuz arkadaşlar geldi bile.
Ulan geçide kalmış ya. Puh.
8100 geldi, hemen biz de buradan başlayalım.
Devam.
<laughs> Ben geçli basacağım abi.
Hadi abi.
İlk 10 tanesini geçli basacağım.
Tamam gençler, parça aldık abi, hızlı bir şey parçamızı aldık.
Bu yetmez.
Son onlu gençler.
Bir daha.
Son onlumuzu vuruyoruz.
Bir daha.
Ondan sonra gençler nihai sandığımızı alıyoruz, gidiyoruz buradan.
Bir daha. Ne veriyorsun sen böyle? Bir daha. Bir daha.
Bir tekli bir onlu abi. Bir tekli.
Bir daha. Bir daha.
Bomba.
Parça ver. Bir de nihai seti ver.
Mükemmel. Bombayı aldık abi, güzel. Bomba nice hocam. Bir onlu.
Silahı vermiyor bana. Parça verdi. Ya abi şu silah neden vermiyor ya?
Hadi bismillah. Bir parça daha verdim.
Silah geçsiz basacağım.
Mükemmel be. Mükemmelsin sen kardeşim ya. Sen mükemmel bir detaysın be.
İki parçayı arka arkaya verdi.
Evet gençler şuradan abi parçacığımızdan alalım.
Bir 50.000 daha geldi.
Materyal aldık gençler. Hadi abi. Lan seti bir verse var ya.
Ne gidiyor abicim? Ne ara gitti bu UC?
Merve.
Gelmesiyle gitmesi bir oluyor ya.
Vermedi ya, tüh. Neyse ent arkadaşlar. Alıyorum o zaman gençler seti.
Alışverişin özeti.
Gençler geri dönenlerde bu var bu arada. Bu set de bu arada çok güzel.
Seti alma abi. Basacaksan alma.
Yani bilemiyorum. Yani set güzel ama set, başlık falan güzel değil. Arkadaşlar bize burada şunun çıkması mükemmel oldu bu arada net.
Dur ya. Şuradan şöyle yapalım.
Barrel ve bu mükemmel oldu. 6 parça demek gençler bu.
1, 2, 3.
Şimdi gençler hızlı bir şekilde nihai setimizi efendim alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Nazlı senin şansını açıyorum bunu. Onlu basıyorum.
Yapıştır.
Parça değil ya. Parça değil abi ya. <laughs> Parçayı neden veriyorsun bana?
Oğlum sana ne kadar çok parça tuttu lan.
Ben parça istemiyorum abicim ya.
Of of of.
14 15 tane parça oldu bende.
Yanıyor yanıyor. Kuşan.
Abi parça istemiyorum ben ya.
Emoji mi alalım?
Silahı ver bana.
Materyal mi alalım? Şimdi olan rengi burada.
Vermiyor.
İki tane şunu al abi. Şunu al abi iki tane.
Garanti ödüle bak sen.
Emoji değil mi?
O ne?
Gençler emojimiz hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Geç geç geç. İsimsiz gönder.
Of oy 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 oy. Oy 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 oy.
Şimdi buna basmışız, buna basmışız.
Yakar bu yakar.
Özel sandığa bir tane tekli basalım.
Hadi bakayım. Yapıştır baba.
Garanti. Yıldönümü sandığına bir daha basalım.
Süper ya. Evet şimdi. Oy ananı arvadını sen ne diyorsun abi?
İki tekli bir onlu diyor. Onu boş ver.
Sen ne diyorsun?
Seti mi aldın Allah aşkına?
He aldım bitti benim ya. Benim olay bitti. Of.
Abi benim olay bitmedi hala. Çünkü bana ne silahı verdi ne de seti verdi. Benim bütün şansım sana geçti şu anda.
Kanka davet et beni bir dakika. Çok güzel lan. Ananı sen ne diyorsun ya? <laughs> Gençler lobi girişi mükemmel bu arada.
Güzel güzel. Güzel de ben o sete
Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar. YouTube'dan izleyen kardeşim bu video biraz değişik oldu. Hep böyle karman çorba. Peskece de bu arada yayında da arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar bu arada.
okuyamıyor. Ne? Geç söylesene arkadaşlık yolladım beni.
Peskece sana döşeyim tamam arkadaşlar görüşürüz.